Arkadaşlar şimdi ise sıra okul çantasında. Meryem Şura gel bak, okul çantaları burada. Ya çok güzel çantalar yok mu? Meryem Şura gel bak, lollü çanta buldum. Beslenmesi de varmış. Takım alalım, tamam mı? Ya bu kız yine nerede ya? Meryem. Ya oyuncakçı da nereye gidebilir? Meryem Şura. Aa arkadaşlar gerçekten Meryem bulamıyorum. Meryem. Buradasın. Gel bak, gel gel bak neler buldum, gel. Çok güzel şeyler buldum ama. Meryem. Tamam, çanta almadan eve gidiyoruz.
Hadi oyuncak bakalım, oyuncak alalım.
Çantasız kaldı. Tamam, önce çanta bakacağız. Okul alışverişine geldik ya. Lütfen. Okul alışverişinde okul forması, e, okul ayakkabısı, okul çantası. Meryem bu çantalardan hangisini istersin? Lollü mü? Barbie'li mi? Yoksa Elsa'lı mı? Seç, beğen, al.
Hiçbirisini istemem.
Neden? Çantaları beğenmedin mi yoksa okula mı gitmek istemiyorsun?
Bunu beğendim. Bunu alacağım.
O ne bakayım? O neymiş? Ya uyku arkadaşım mı olsun? Tamam ama hadi gel bak, bu da çok güzel. Bunun, bu karakterin adını bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Bunu alalım bari.
O zaman Barbie'yi beğendik. Bakalım Barbie'nin beslenmesi var mı? Aa Meryem, Barbie'nin beslenmesi olmazsa aç kalırsın okulda.
Ya anne sen bana koy.
Bence yok. Elsa'nın var mı acaba? Ya bir tek LOL'ün varmış.
Var. Var.
O Barbie ama o Barbie'nin takımı değil ki. Bence ne yapalım biliyor musun? Bak LOL'ün beslenmesi şeyini, beslenmesini, çantasını ve kalemliğini alalım ve gidelim.
Hiçbir şey almaya.
Gel bak, çantanı tak, çantanı tak bakayım koluna.
Hiçbir şey almadım. Anne Harry Potter alalım mı?
Hani Harry Potter? Kızım o erkek çocuklarına göre, sen kızsın. Aa kızlara göre de şey varmış burada. Şu karakterin adı ne Harry Potter'daki?
Harry Potter. Harry Potter.
Kız arkadaşı mı? Hadi tak bakayım. Beslenmeni de al eline. İçine ben mis gibi yemekler koymuşum.
Hadi gel.
Git bakayım.
Hadi ben tatile gidiyorum.
Hadi arkadaşlar. Meryem'in çantası da tamam. O zaman videomuzun sonuna geldik. Aa, videomuzun sonuna gelmeden önce beslenme kutusu ve suluk alacaktık ama hemen buldum. Lollü beslenme ve lollü bir suluk da alıyoruz. Meryem şura.
Anne al. Anne al çocuk.
Meryem şura, az kalsın videoyu kapatıyordum sulukla beslenme almadan.
Anne.
Sen ne getirdin bana?
Anne.
Ya götür onları yerine koy. Ben de videomuzu kapatalım. Görüşürüz. El salla bakayım arkadaşlarına. <laughs> Sallayamıyor arkadaşlar. Evet, bu ikisini de alıyoruz ve e, fiyatlarına hiç bakmadık bu arada. İnan üstünde fiyat da yazmıyor. Ama şöyle çantanın fiyatına bakabilir. Ben çantanın fiyatına bir bakayım.
Hadi benim telefonumu yiyeyim.
Dur arkadaşlarına bir çanta fiyatına da baktıralım.
Anne çok sağ ol bana yemek yapın.
Ee, afiyet olsun. Tek başıma hepsini yapamıyorum. Hepsini yapamıyorum. Bir dakika.
Bu çantanın fiyatı iki bin iki yüz doksan dokuz T L. Beslenmemizin fiyatı ise sekiz yüz doksan dokuz T L. Çok pahalı değil mi Meryem ya?
Yo, çok güzel.
Kalemliğimizin fiyatı ise dört yüz doksan dokuz T L.
Bir T L.
Bence bayağı pahalıymış ama ne yapacağız?
Sen alsana pa.
Meryem'i alacağız. Değil mi Meryem? Meryem'i nasıl okula yollayacağım? Meryem hala oyuncaklarla oynama derdinde. Meryem, görüşürüz.